Ekin Çadır'dan selamlar olsun. Geçen sene kurmuş olduğumuz 10 x 21 metre uzunluğundaki küçükbaş hayvan çadırı ve bunun devamında müşterimize bugün itibariyle kurmuş olduğumuz 10 x 24 metre uzunluğunda yan yükseklik 3 metre olan küçükbaş hayvan çadırlarımızdan görüntüler. Hemen geçen sene kurmuş olduğumuz çadırımıza doğru yöneliyorum. İçerisinde bakalım kuzularımız var mı? Evet. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ettik kardeşim. Elinize kolunuza sağlık.
Geçen sene kurmuştuk bunu.
Evet, geçen yıl kurduk.
Çadırımızdan memnun kaldınız.
Çok memnunuz Ekin Çadır'dan. Serkan Bey kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Bugün itibariyle de yeni çadırımızı 10 çarpı 21 metre 24 metre uzunluğundan.
Evet, ikinci çadırımızı 10 çarpı 20, 20, 24 metreye kurduk.
Evet.
Çok güzel çalışmalar var. Sağlık yönünden çok sıhhatli, mal için randımanlı bir çalışma olmuş. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Biz de teşekkür ederiz abi Ekin Çadır olarak.
Allah izin verirse yaz aylarında üçüncüye de niyetimizi aldık inşallah.
İnşallah, inşallah abi. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. İçi dışı bereketli olsun diyoruz.
Amin amin cümleyle.
Yalnız ben bu çadırda bir eksiklik gördüm abi.
Ne gibi eksiklik?
Girer girmez. Pencereleri kapatmışsın abi.
Pencereler biraz taze kuzu var ya içerisinde.
Evet.
Üşümesin diyerekten.
Yani üşüme olayı olmaz da biraz olsun şey yapalım abi. Bir taraf olsun yani açalım. Pencereler kapalı. Ama açık olsa biraz daha içerisi havadar olur.
Evet. Bugün normalde hava dardı. Biz kapıyı sürekli açık bırakıyoruz ya. O yüzden pencereler kapatıyoruz.
Evet.
Evet, siz gelince ben hayvan içeriye kapattım.
Evet abi.
O yüzden kapı kapalı kaldı.
Evet. Evet. Çadırımız da bu şekilde. Abimiz bu şekilde yanları koruma amaçlı tuğlasını örmüş. Yine öbür diğer çadıra da aynı şekilde bugün tuğla getirttirdi. Yanları bu şekilde tuğla ördürerekten korumasının önlemini almış. Ekin Çadır ailesi olarak tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyoruz müşterimize. İçi dışı bereket.